Çabuk çabuk çabuk. Açık mı? Evet arkadaşlar.
Geriye geliyor balık.
Balık bu tarafa doğru yüzmeye başladı. Hocanın oltaya geldi bir tane daha. Hoca boşluğunu... Aa, dur bekle. Boşluğunu al istersen. Vuruş anını yakalayalım dedik.
Geriye geliyor.
Evet. Bu tarafa yüzüyor gibi sanki.
Geriye.
Evet, zil aşağı inmeye başladı. Çekelim hocam. Hadi bakalım. Hep aynı büyüklükte. Bir tane daha aldık. Şöyle
Evet arkadaşlar.
tutalım hocam.
Kaçıncı balığımız oldu?
Vallahi ben saymadım galiba hoca.
Altı diyelim.
Büyük gelmedikten sonra saymıyoruz. Onu da ilave ettik gördüğünüz gibi.
Rastgele arkadaşlar.